Trabzonspor yaz transfer döneminde Saul Niguez'i gündemine almış ancak transfer gerçekleşmemişti. Başkan Ertuğrul Doğan ise transferin gerçekleşmeme nedenini ailevi ve maddi sebepler olarak göstermişti. Atletico Madrid itirafı, Saul Niguez, Cadena Ser ile yaptığı röportajda Atletico Madrid'e dönmekten mutluluk duyacağını itiraf etti. Elbette dönmek istiyorum ama bunun gerçekleşeceğini sanmıyorum. Elbette dönerim, Madrid'de, evimde olurum. Bana hayat veren kulübümde, on iki yaşımdan beri buradayım. Yardım edebilmek ve yardım etmek güzel bir şey. Şimdi Flamengo'dayım ve çok mutluyum. İlk günden beri, tanıştığım günden beri bana muazzam bir sevgi gösterdiler. Bunu hiç beklemiyordum. Öte yandan futbolcu, Atletico'dan ayrılışına değinerek, teknik direktör Diego Simeone ile dönemin sportif direktörü İtalyan Andrea Berta arasındaki muamele farklarını vurguladı. Ayrılmak üzere olduğum sezon yanıma gelip bana güvenmediğini söyledi. Verdiğim tepkiye bile şaşırdı, sadece teşekkür ettim. Uzun yıllardır takımda olan bir oyuncuya gelecek yıl burada olmamanı tercih ederim. Başka oyunculara güvenmeyi tercih ederim demek zor. Andrea Berta bana karşı tamamen dürüst değildi, kanıtını bile gördüm. Sonra bana dürüst olmadığını söylerdi ama kanıtını gördüm. Bana yalan söylememesini söyledim. Tüm bunlar beni yaraladı çünkü eğer bana karşı doğru davransaydı, benimle oturur, yüz yüze konuşur ve bir çözüm bulurduk.